Papa'nın gezisi yanlış yerden tartışılıyor. Efendim sonuçta bir devlet başkanı olarak geldi buraya. O karşılama vesairedeki efendim görüntüler çok normal. Artı bu gezi genel itibariyle bence Türkiye'nin Orta Doğu'daki bilhassa İsrail'e yönelik diplomatik mücadelesini güçlendirmiştir diye düşünüyorum. Fakat tartışılması gereken veya dikkat edilmesi gereken şey acaba bu gezinin dinler arası diyalog kısmı nedir diye kimse hiç ilgilenmedi. Çünkü papaların görevlerini konsiller belirler. bin dokuz yüz altmış yedideki konsilde üçüncü bin yılda Hristiyanlığın bu dinler arası diyalog yöntemiyle yayılacağı kararı verildi. Papa buna uymak zorundadır. Nitekim zaten biliyorsunuz Türkiye'de Fethullah Gülen üzerinden yürütüldü bu proje. Yani Müslüman gibi görünen ama Hristiyanlığı yayan yöntem. Ama Fethullah Gülen malumunuz iki bin on altıda çok şükür bertaraf edildi. Ama bu faaliyet bitmedi. Nitekim dönemin papası önce Mısır'a, sonra Birleşik Arap Emirlikleri'ne, sonra Irak'a seyahatler, geziler düzenleyerek Fethullah Gülen'den sonra bu bölgedeki dinler arası diyalog faaliyetlerini koordine etmeye devam etti yerinde. İşte bu geziyi bu bakımdan dikkatle değerlendirmek gerekiyordu. Mesela bu gezide Papa'nın yanında Vatikan'da Papa'dan sonra gelen çok önemli bir isim yer aldı. Bu isim Paolo Bizzetti diye bir isim. Bu Türkiye'nin hiç yabancısı değil. Bu kişi iki bin on dört yılında Türkiye'de Anadolu Apostolik Vekili, yani Papa'nın tam yetkili yardımcısı vekil olarak görevlendirilmiş ve iki bin yirmi dörde kadar dokuz yıl Türkiye'de dinler arası diyalog faaliyetini en üst seviyede yürütmüş bir isim. Buradaki bu başarısından dolayı iki bin yirmi dört yılının Aralık ayında Vatikan'a merkeze çekildi. Buradaki gösterdiği başarıyı bütün dünya genelinde göstermesi için. İşte bu isim vardı bu heyette. Geziye başlamadan önce Vatikan News isimli dergiye verdiği beyanatta İkinci Vatikan Konsili'nin ruhunu, dinler arası diyalog ruhunu yeniden canlandırabilecek derin bir olay diye değerlendiriyor bu geziyi. Bu adam dört gün boyunca burada temaslarda bulundu. Bu kişinin Türkiye'de kimlerle görüştüğünü, ne yaptığını biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Oysa şunu biliyoruz. Dinler arası diyalog meselesi Türkiye'de FETÖ'yle mücadelede gereken karşılığını görmedi. Dinler arası diyalogçular sadece şu anda siperde bekliyorlar. Neyi bekliyorlar? Ortamın yeniden kendileri açısından uygun hale gelmesini bekliyorlar. Bu gezi bu meseleyi tekrar canlandırmıştır. Saygılar sunuyorum.